Alimlere saygının önemi. Sual. Hoca hakkı, hocaya hürmetin önemi hakkında bilgi verir misiniz? Cevap. Saygı ibadetten önemlidir. Mesela ibadet etmeyen, günah işleyen kafir olmaz. Fakat Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını küçümseyen, beğenmeyen, saygısızlık yapan kafir olur. İmamı Maverdi Hazretleri de buyurdu ki, talebe hocasının gösterdiği yakınlığa güvenerek naz etmemelidir. Çünkü cahilin yanında susmaya mahkum olan bir alim zelil ve hakir duruma düşmüş olur. Esirler arasındaki bir cariyenin cömertliğiyle meşhur Hatim-i Tayin'in kızı olduğunu öğrenen Peygamber Efendimiz bir kavim içinde azizken zelil olana, zenginken fakir düşene, alimken cahiller arasında kalmış olana acıyın buyurup kızı serbest bıraktırdı. Tevazunun aşırı şekline temellük denir. Nefsini zelil etmek demektir. Temellük, hocaya, üstada, alime karşı caizdir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, üstad hariç temellük, mümin ahlakından değildir. Alime hürmet eden, Rabbine hürmet etmiş olur. İlim öğrendiğiniz zata tevazu gösterin. Hazreti Ali'nin, bana ilimden bir harf öğretenin kölesiyim buyurması, hocaya hürmetin önemini göstermektedir. Bir harften maksat, ilimden bir meseledir. İmam Şafii Hazretleri bir çobanı görünce ayağa kalkar. Yanındakiler bu çobana hürmetinizin sebebi nedir diye sual edince bu zat bana kitaplarda bulamadığım ilimden bir meseleyi öğrettiği için yani benim hocam olduğu için hürmet ediyorum buyurdu. Doğru yolu bulmamıza sebep olanlara, bize çok lüzumlu ilimleri öğretenlere gösterilecek hürmetin önemini idrak etmeye çalışmalıyız. Mesef ve itikat imamlarımıza, İmam-ı Gazali, Seyyid Abdülkadir Geylani ve İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi din büyüklerimize saygı ve hürmetin önemini buradan da anlamalıyız. Hoca hakkı. Sual: Hoca hakkı ana baba hakkından önce mi gelir? Cevap: Bir kimseye ehli Sünnet itikadını, dinini, imanını öğreten, iki cihan saadetine kavuşmasına vesile olan hocasının hakkı elbette ana baba hakkından önce gelir. Yoksa her hoca denilen kimsenin değil. Bir hadisi şerif meali. Üç türlü baba vardır. Dünyaya getiren baba, kızını veren baba ve ilim öğreten baba. Bunların eftali hocasıdır. Evladına dinini, ehli sünnet itikadını öğretmeyen ana babanın evladı üzerinde analık babalık hakkı olmaz.''